Pazar Kilisesi.
Bugün Titus'tan sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün ele alacağımız ayetleri size okuyayım. Tanrı'nın seçtiği kişilerin iman etmeleri, Tanrı yoluna uygun gerçeği anlamaları için Tanrı'nın kulu ve İsa Mesih'in elçisi atanan ben Pavlus'tan selam. Elçiliğim, yalan söylemeyen Tanrı'nın zamanın başlangıcından önce vaat ettiği sonsuz yaşam umuduna dayanmaktadır. Kurtarıcımız, Tanrı'nın buyruğuyla bana emanet edilen bildiride Tanrı, kendi sözünü uygun zamanda açıklamıştır. Ortak imanımıza göre öz oğlum olan Titus'a, Baba Tanrı'dan ve kurtarıcımız Mesih İsa'dan lütuf ve esenlik olsun. Amin. Pavlus'un Titus'a yazdığı bu mektubun, şimdi 4 ayet diye okuyoruz ya biz. Aslında ilk 3 ayeti bir tek cümledir. Tercüme ederken daha anlaşılır olsun diye 3 ayet ve birkaç cümle olarak yazmışlar. Ama aslında o 3 ayet bir tek cümleden, o selam da ikinci bir cümleden oluşuyor. Dolayısıyla son derece karmaşık bir şey. Ve vaazları verirken genellikle bu selam kısımlarını teğet geçiyoruz. İşte selam söyledi, işte aleyküm selam diyoruz ve ondan sonra esas söylenen şey bundan sonraki ayetlerdir diye. Ama bu sefer öyle olmadı. Ben Titus vaazı serisini hazırlarken bu 4 ayeti özellikle kullanmak istedim. Öyle çok olağanüstü mesajları olduğu için değil ama çok temel şeyler benim yüreğime söylediği için. Şimdi bizim kilisemize hitap edecek temel şeyler söylediği için. İlk önce ilk ayette Pavlus'un kim olduğundan bize bahsediyor. Diyor ki, Tanrı'nın seçtiği kişilerin iman etmeleri, Tanrı yoluna uygun gerçeği anlamaları için Tanrı'nın kulu ve İsa Mesih'in elçisi atanan ben Pavlus'tan selam. Pavlus kendisini Tanrı'nın kulu ve İsa Mesih'in elçisi olarak tarif ediyor. Pavlus aslında seviyor.
Bu tür tanımlamalarda bulunmayı, kendisine ilişkin İsa Mesih'in hizmetkarı denmesi, kulu denmesinden hoşlanıyor. Aslında bizi de başka bir yerde, Romalılar kitabında İsa Mesih'e kölelik etmeye çağırıyor. Artık siz bu dünyaya köle olmayın, İsa Mesih'e köle olun. İsa Mesih'e bağlı olarak, bağımlı olarak, onun için, onunla birlikte yaşayın diye çağırıyor. Kendisinden Tanrı'nın kulu olarak bahsediyor. Galatyalılar mektubunun 1. bölüm 13-14 ayetinde şöyle söylüyor. Kendisini başka bir şekilde tarif ederken, nasıl gayretle eski dinine bağlı olduğunu anlatırken, Yahudi dinine bağlı olduğum zaman nasıl bir yaşam sürdüğümü duydunuz. Tanrı'nın kilisesini alabildiğine zulmediyor, onu kırıp geçiriyordum. Yahudi dininde yaşıtım olan soydaşlarımın birçoğundan daha ilerideydim. Atalarımın geleneklerini savunmakta çok daha gayretliydim. Gayretli bir şekilde Tanrı'nın niyetlerini yerine getirmek için, amaçlarını yerine getirmek için, Tanrı için yaşamak üzere gayret gösteriyor. Yanlış gayret gösteriyor. Ama adam gayretliydi. Gerçeği öğrendiği zaman artık eski yaşama köle olmak yerine, ki aslında diyor ki hepiniz bir zamanlar bu dünyaya köleydiniz, artık yeni yaşama köle olun diyor. Tanrı'ya köle bir şekilde kul olarak yaşamayı tercih ediyor. Amacı çünkü Tanrı'yı hoşnut etmek. Tanrı'yı hoşnut etmek. Ben konuşurken insanlar bir şey yaptığı zaman bir bereket sözü söylüyor. Allah razı olsun diye. Çoğunuz bilirsiniz. Yani eğer bir şey yapılırsa Allah razı olsun derim. Bu genellikle insanlar tarafından yadırganıyor. Ay İhsan abi Allah razı olsun. Eski dininin laflarını kullanıyor diye. Aslında çağdaş Türkçe'ye tercüme edecek olursak Tanrı sizden hoşnut olsun demek. Bu kadar basit. İnşallah Rab dilerse <laughs> demek. Böyle tercüme edebilirsiniz. Yani söylediğiniz sözde bir ayıp yok. Ama ne söylediğinizi bilirseniz. Bazı sözleri söylemeyin. Bildiğiniz ve doğru olarak söylediğiniz sözleri söyleyin. Tanrı sizden hoşnut olsun. Sizin amacınız bu olmalı. Allah sizden razı olsun. Onu razı etmek bizim hayatımızın amacı olmalı. Pavlus'un amacı oydu. Tanrı'yı hoşnut etmek. Tanrı'yı seviyordu. Tanrı'yı severek hareket ediyordu.
Sevgi ve sevinçle çalıştığınız zaman işler değişiyor. 1. Korintliler 4. bölümde yine kendi hizmetinden söz ediyor. 1. ve 2. ayet diyor ki Pavlus, böylece insanlar bizi Mesih'in hizmetkarları ve Tanrı'nın sırlarının kahyaları saysın.
Amen.
Kahyada aranan başlıca nitelik güvenilir olmasıdır. Şunu bilin diyor. Ben Tanrı'nın sırlarının kahyasıyım. Ve diyor ki ben demiyor sadece, biz diyor. Biz Tanrı'nın sırlarının kahyasıyız. Eğer birisi İsa Mesih'le ilgili bildiriyi kabul ediyorsa, o gerçeğe iman ettiyse Tanrı'nın insanlara açıklamak istediği sırların sahibi demektir. Siz o sırlara sahipsiniz. Güvenilir bir hizmetkar olun. Güvenilir bir kahya olun. O sırları doğru şekilde kullanın. İnsanlarla doğru şekilde paylaşın. Sevinçle hizmet etmek konusunda şöyle devam ediyor. Aynı bölümde 1. Korintliler 4. bölüm 10-13 ayetlerinde. Biz Mesih uğruna akılsızız ama siz Mesih'te akıllısınız. Biz zayıfız, siz güçlüsünüz. Siz saygıdeğer kişilersiniz, bizse değersiziz. Şu ana dek aç, susuz, çıplağız. Dövülüyoruz, barınacak yerimiz yok. Kendi ellerimizle çalışıp emek veriyoruz. Bize sövenlere iyilik diliyoruz. Zulmedilince sabrediyoruz. İftiraya uğrayınca tatlılıkla karşılık veriyoruz. Şu ana dek adeta dünyanın süprüntüsü, her şeyin döküntüsü oldu. Bizim hayatımız, hizmet hayatımız kendimizi ön plana çıkartmak, kendi adımızı neonlarla yazmak, kendi adımıza kiliseler açmak değil. Bizim hayatımızın temel noktası Tanrı'yı hoşnut etmek.
Amen.
Onun için hizmet etmek olmalı. Bazen yani biz de memnun olsak fena olmaz da. Ama temel amacımız bu değil. Tanrı'yı hoşnut ederek, onun hoşnutluğunu arayarak yaşamamız gerekir. Bizim aslında hizmet etmemiz gerekir. Eğer hizmet ettiğinizi düşünmüyorsanız, hizmet etmenin yollarını bulun.
Amen.
Bizim kilisemizde aslında çok insan hizmet ediyor. Görmüyorsunuz ama çok insan hizmet ediyor. Pavlus'un görevinden de bahsediyor. Pavlus kendi elçiliğinden bahsederken, elçiliğin yalan söylemeyen Tanrı'nın zamanın başlangıcından önce vaat ettiği sonsuz yaşam umuduna dayanmaktadır. Yalan söylemeyen Tanrı gerçeği ifade ediyor. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak diyor 8.32'de Yuhanna'da. Onu söylerken bize hayatımızın her noktasında, hizmetimizin her noktasında Tanrı'nın gerçeğinin bizi özgürleştireceğinden söz ediyor.
Amen.
Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Bunu Hristiyanlara söylediğini hatırlatırım. Aynı şekilde devam ediyor. 2 bölüm sonra Yuhanna 10. bölüm 10. ayette. Hırsız niçin gelir?
Çalmak, yok etmek.
Çalmak, yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama kavuşsunlar diye geldim. Hırsız diye bahsettiğini genellikle şeytan diye okuyoruz. Doğru değil. Şeytandan bahsetmiyor orada. Orada bahsettiği şey sahte öğretmenler ve sahte fikirler. Hristiyan kardeşim, Tanrı'nın size verdiğini, size öğrettiğini, sizin Tanrı'yla ilişkiniz konusunda Tanrı'nın açıkladığı bildiriyi öğrenin. Gerçekleri öğrenin ve onunla yaşayın. Hayatınızda zorluklar oluyor, sıkıntılar oluyor, kötülükler oluyor, boğuluyorsunuz. Depresyona giriyorsunuz, acı çekiyorsunuz. Ben girdim çıktım biliyorum. Yani mutsuz oluyorsunuz, başarısız oluyorsunuz. Ben oldum, gayet iyi biliyorum. Yani insanlar sizi eleştiriyorlar. Beni eleştiriyorlar, biliyorum. <laughs> Ama bütün bunlar sizin çökmenize, acı çekmenize sebep olabilir. Benim oluyor, <laughs> olabiliyor. Ama orada kalmayın. Orada kalmayacağız. Tanrı ile ilgili gerçeği öğreneceğiz. Tanrı'nın bana söylediği şeyi öğreneceğim. Duygularımın ötesine geçmem lazım. Tanrı bildirisiyle, Tanrı'nın söylediği gerçeklerle, insanların eleştirileri, insanların söyledikleri bizim hayatlarımızı kötü etkiliyor. İşte sabah dua ettiğim kardeşimi birisi eleştirmiş. Yani ne olmuş? Birbirimizi ufacık şeyler yüzünden bu kadar kırmaya değer mi? Çünkü eleştirinin sebebi öyle büyük bir mevzu değil. Ve aslında üzseler bile bizi orada kalmamak lazım. İlerlemek lazım. Neyse, aslında ne güzel sözler hazırlamıştım da geçelim. En son ayet şöyle diyor. Bitirirken. Ortak imanımıza göre öz oğlum olan Titus'a Baba Tanrı'dan ve kurtarıcımız Mesih İsa'dan lütuf ve esenlik olsun. Bir önceki ayette sonunda kendi sözünü uygun zamanda açıklamıştır diyor. Lütuf ve esenlik bildirisi bizim için uygun zamandadır. Şimdidir. Kardeşler, lütuf ve esenlikle şimdi yaşamayı öğrenmemiz lazım. Tanrı'nın lütfu ve esenliğiyle yaşamak lazım. Neden? Yani Pavlus'un mektuplarının en başlarına bakacak olursanız hep lütuf ve esenlik olsun diyor. Lütuf ve esenlik olsun diyor. Hristiyanlara mektuplar yazıyor, lütuf ve esenlik olsun diyor. Yani Bu İngilizce'de yazar ya, Dear Norita ya da sevgili İhsan. Öyle bir kalıp mıdır? Değil. Kutsal kitapta hiçbir söz laf olsun diye yazılmış değildir. Kutsal yazıların tümü Tanrı esinidir. Tümü Tanrı esinidir. Lütuf ve esenlik olsun. Laf olsun diye değil. Lütuf ve esenlik olsun diye yazıldı o laflar. Niçin Hristiyanlara lütuf ve esenlik olsun diye yazıldı? Çünkü Hristiyanların lütfa ve esenliğe ihtiyacı var. Acı içerisinde yaşarken, sıkıntı içerisinde yaşarken, zorluk içerisinde yaşarken Tanrı'nın lütfunu hissetmeye ihtiyacımız var. Bunun aracıları da sizsiniz. Birbirinize lütuf gösterin. Eksik yapabilirsiniz, hatalı yapabilirsiniz, yanlış yapabilirsiniz. Birbirinize lütuf gösterin, sevgi gösterin. Ruken az önce söyledi, Tanrı'yı bütün yüreğimizle, bütün gücümüzle, bütün aklımızla seveceğiz diye. İkinci buyruk nedir? Komşumuz kim? Hepimiz, değil mi? Birbirimizi seveceğiz, lütuf ve esenlik göstereceğiz. Bu zorluklardan çıkabilmemiz için. Pavlus, sıkıntıları olan bir kilisenin, Girit'teki kilisenin genç bir önderine, Titus'a yazıyor bu mektubu. Bize hatırlatıyor. Kim olduğunuzu hatırlayın. Tanrı'nın kulu ve elçisisiniz. Elçisi olduğunuzdan bahsetmedim. Pavlus gibi olmasanız bile Tanrı'nın elçisisiniz. Bu dünyada Tanrı'yı temsil ediyorsunuz çünkü. İsa Mesih'in temsilcilerisiniz. Pavlus gibi değilse de elçisiniz gene de. Kim olduğunuzu hatırlayın. Gerçeği kabul edin. Tanrı'nın size verdiği bol yaşam gerçeğini kabul edin. Kutsal Ruhun gücüyle yaşayın. Kutsal Ruh olan Tanrı, kilisesinde bugün daha fazla etkin olmak istiyor. İsa o yüzden gönderdi 2000 yıl önce Kutsal Ruh'u. Sadece bugün değil, 2000 yıldır istiyor ama kilise izin vermiyor buna. Kilise artık izin versin Tanrı'nın Kutsal Ruhu'nun etkinliğine. Siz de öyle. Gerçeği bilin ve birbirinize, kendinize lütuf gösterin. Lütuf ve esenlikle yaşayın.
Pazar Kilisesi.